Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yeni güncelleme ile birlikte yeni karakter bir geliyor. Ve yeni hiper şarjlar. Mesela Frank'in hiper şarjı ben alacağım yarın. Bakın kaç param var? 6399 param var. Onunla alacağım Frank'in hiper şarjını. 29 seviye. Şimdi bir Frank kasmayı deneyeceğim arkadaşlar.
Dragon at my command.
Şimdi burada Draco, burada Edgar.
Back on the grind.
Tam güzel. Buraya bunu koyalım.
Can't believe I have to do this.
Hadi arkadaşlar, deniyoruz şu an. Çok zor ama. Çok zor bir şey. Aa, bot geldi. Arkadaşlar, bu arada Frank'e nerf geldi. Bilmiyor olabilirsiniz. Frank'in hani bir tane yıldız gücü vardı ya, Frank düşmanları öldürdüğünde 200 can alıyor. Artıdan güç alıyordu. İşte onun yerine 200 değil de 150 oldu. Uy, nasıl yaptım ama. Uy arkadaşlar, yeniyorum. Ama şey biraz sıkıntı. Bunu hiç vuramadım. Uy arkadaşlar, nasıl bastı? Arttırıyorum Frank'imi. Şimdi yatakta bir şeyler yapıyorum. Ve arkadaşlar, günaydın demeyi unuttum. Herkese günaydın. Ve size bir şey diyeceğim. Yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Yani benim güzel geçiyor. Sizin nasıl geçiyor, yorumlara yazın. Hayır arkadaşlar, nasıl? Neyse. Uy, çok kolaydı. Arkadaşlar, çok kolay oldu az önceki maç. Surge kesin atlayacak.
A formidable foe. I'll bet.
Medieval Mosh Pit Mayhem!
Canım birken. Arkadaşlar, canım birken aldım. Aa, şuraya koyalım. Canım birken imkansız bir şey.
Stabbity stab!
Oo, çok kolay oldu. Kazanma seviyesi o da. Arkadaşlar, ben bu efsaneviyi almaya çalışıyorum. 2000 kupa olacağım. Ve arkadaşlar, kulübüme katılmadıysanız katılmayı unutmayın. Hala iki kişiyiz. Ve bir aydan önce girmedi aslında arkadaşım. Bir aydan önce diyor. Bakın şimdi arkadaşları giriyorum. Arkadaşım nerede? 15 saat önce diyor bakın ve bunu siliyorum. Çünkü en son 772 gün önce girmiş oyuna, geri çıktı. Hadi devam. Arkadaşlar, zor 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 yeniyorum. Ama aşamalı da çok iyi. Elmas alalım. Hayır ya. Ve bakın. Bu çok güzel. Kit aldım az önce bir tane. Az önce bir tane kit aldım. Arkadaşlar, iyi oynuyor muyum? Yorumlara yazın. Arkadaşlar, yendim. Ve Frank'in kaç neydi? Oyuncu simgesini alacağım ben. Şimdi görelim. 927 yaptım. Hiç Edgar'a gelmedim şu ana kadar. Edgar'a gelmek yasak. Şimdi bir de ustalar geliyor. Güzel mi? Güzel. Şimdi sıkıntı.
Arkadaşlar, Mico'nun ünvanı var adamda. Ne? Arkadaşlar, çaktırmadan gitmeyin. Benim daha fazla hem yenerim ki ben. Ya o güzelmiş bu arada biraz. O ölecek ki ben ölmeyeceğim. Ne? Arkadaşlar, çok değişik. Koşuyorum. Joko'yla alamayacağım karakter yok.
Fancy Lancy!
Arkadaşlar, yendim. Bir aksesuarımı şimdi mi harcasam Leon'da mı? Bence ya da yok da kullan.
The Ace of Blades!
Buldum seni Shelly. Hadi. Arkadaşlar, yenildim sanırım. Ay. Nerede?
Leave me alone!
Hayır. Arkadaşlar. Neyse. Üzülmüyorum.